Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya ilahel alemin ve ya Rabber rahim. Şu anda senin beytine doğru ihram elbiselerini giyerek yola çıkmak üzereyiz. Yolculuğumuzu kolay eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bizlere güç, takat nasip eyle ya Rabbi. Burada yakınlarımızdan ayrılıyoruz. Memleketimizden ayrılıyoruz. Beldelerimizi terk ediyoruz. İşimizi, gücümüzü, eşimizi, dostumuzu bırakıyoruz. Ya Rabbi, döndüğümüzde onları bu şekilde daha iyi bir vaziyette bulmayı nasip eyle. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı bizim hakkımızda mübarek kıl. Ramazan-ı Şerife, Bayram-ı Şerife bizleri ulaştır. Ve bu Ramazan ayında bu mübarek beldelerde feyiz ve bereketinden istifade eden kulların arasında bulunmayı nasip eyle. İbadetlerimizi kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Rızana nail olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, memleketimize, milletimize huzur ver. Aile yuvalarımıza huzur ver. Çoluğumuza, çocuğumuza İslam sevgisi, iman hakikati ve güzel ahlak nasip eyle. İhlasla ibadet etmeyi nasip eyle. Ramazan'ın feyiz ve bereketiyle İslami değerlere gevşek olan kardeşlerimizi, yakınlarımızı bir an önce sahip olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, döndüğümüzde namaz kılmayan kardeşlerimizin de namaz kıldığını görmeyi nasip eyle. Katında kabul olan ibadetler etmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, oralarda bizlere sıhhat afiyet ver. Oralarda kardeşliğimizi pekeştiriver. Oralarda İslam ümmetinin bir ferdi olarak o mahşeri kalabalığın içinde bizim de dualarımızı kabul eyle. Buradan giderken bize dua ediver diyen kardeşlerimizin de hayır muratlarını nasip eyle ya Rabbi. Milletimize, memleketimize huzur ver. Fitne fesat odaklarını bir an önce kurutuver ya Rabbi. Döndüğümüzde daha güzel bir memleket, daha güzel ailelerle karşılaşmayı nasip eyle. Rızana nail eyle. Hayırları fetheyle, şerleri def eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Vücutlarımıza sıhhat, afiyet nasip eyle. Cehenneminden uzak eyle, cennetine dahil eyle ya Rabbi. Dünyada ahirette iyilikler nasip eyle ya Rabbi. Nefsimize uydurma, şeytana uydurma. Hayır ve bereket yolundan ayırma ya Rabbi. Rızaen lillah, ibadetlerimizin kabulü için, yolculuğumuzun hayır ve bereketi için, kalanların sıhhat ve afiyeti için, Allah rızası için El Fatiha.